Hepimiz hata yaparız, değil mi? Bazen en iyi niyetlerle çıktığımız yollar bizi hiç beklemediğimiz karanlık sokaklara bırakır. Peki o karanlığın tam ortasından nasıl bir ışık doğar? İşte bugün hatalarla dolu bir geçmişten, imanın o eşsiz bilgeliğine uzanan Şengül'ün hem sarsıcı hem de inanılmaz umut dolu gerçek bir yaşam öyküsünü mercek altına alacağız. İşte her şey tam da böyle bir kalple başladı. Gencecik, umut dolu ve sevginin her şeye yeteceğine inanan bir kalp. Şengül, hayat yolculuğuna aynen böyle bir saflıkla adımını attı. Ama bilmiyordu ki bu yolculuk onu sandığından çok daha çetin sınavlarla yüzleştirecekti. Evet, gelin hikayemizin ilk perdesine, yani Şengül'ün hayatındaki o acı dolu döngüye odaklanarak başlayalım. Nasıl oluyor da iyi niyetlerle atılan adımlar tekrar tekrar aynı hayal kırıklığına çıkıyor? Gelin görelim. Bakın bu zaman çizelgesi aslında her şeyi özetliyor. Önce gençlik hayalleriyle sıcak bir yuva kuruyor, bir kızı oluyor. Ama eşinin o sorumsuz, güven vermeyen tavırları karşısında bir gün diyor ki, hayır, kızımı bu gölgede büyütemem ve ayrılıyor. Aradan yıllar geçiyor ve bu kez de çocuk babasız kalmasın gibi yine iyi niyetli bir düşünceyle ikinci bir evlilik yapıyor. Ama ne yazık ki bu karar da onu yine aynı acı sona, bir başka büyük hayal kırıklığına sürüklüyor. Kendi iyi niyetinin tuzağına düşüyor adeta. İşin en trajik yanı da belki tam olarak bu. Kalbi o kadar iyi niyetli ki, bütün derdi kızına bir baba figürü, ailesine sıcak bir yuva sağlamak. Ama işte bu iyi niyet onu bir kez daha yanlış bir limana demir atmaya itiyor. Sonuç? Sonuç yine aynı. Zamanla değişen bir adam, yavaş yavaş biten bir sevgi ve artık yuva denilemeyecek kadar soğuk duvarlar. Ve şimdi hikayenin en karanlık anına geliyoruz. Şengül'ün artık üç çocuklu, bekar bir anne olarak hayatın bütün yükünü tek başına omuzladığı o zorlu döneme. Burası hani her şey bitti denilen ama aslında her şeyin yeniden başladığı o kırılma noktası. Yaşadığı mücadeleyi kelimelere dökmek gerçekten çok zor ama bir düşünün. İşe yetişmek için uykusuz geçen geceler, markette sürekli etiketlere bakıp hesap yapmak, kendi tabağındaki lokmayı çaktırmadan çocuklarının tabağına koymak ve belki de en ağırı kimse görmesin diye mutfağın bir köşesinde sessizce gözyaşlarını yutmak. Bir de bunun üstüne toplumun, çevrenin o acımasız yargıları. İşte tam da böyle bir çaresizliğin içindeydi. Ama işte tam da bu karanlığın ortasında şaşırtıcı bir şey oluyor. Bütün bu acılar, bu zorluklar Şengül'ü bir isyana, bir öfkeye sürüklemiyor. Tam tersi oluyor. Kırgınlıklar ona sabretmeyi, yorgunluk ise ona dua etmeyi öğretiyor. İçinde yavaş yavaş bir şeyler kökten değişmeye başlıyor. Ve bir gece işte bu dua dökülüyor dudaklarından. Bakın bu bir yenilgi anı değil. Bu tam tersine hatalarını tümüyle kabul ettiği, acizliğini anladığı ve bütün varlığıyla teslim olduğu bir yeniden doğuş anı. İşte bu dua hikayenin tam anlamıyla dönüm noktası.
Şimdi Şengül'ün bu acı dolu tecrübesinin Kur'an'daki Furkan suresinin ilk üç ayetinin adeta yaşayan bir tefsiri, yani canlı bir yorumu haline nasıl geldiğini göreceğiz. Burası hikayenin hem kalbi hem de aklı diyebiliriz. İlk olarak şu Furkan kavramına bakalım. Nedir Furkan? Aslında en basit tanımıyla doğru ile yanlışı, hak ile batılı birbirinden ayıran bir ölçü, bir kriter demek. Allah'ın insanlık uyansın diye gönderdiği ilahi bir mihenk taşı. Peki bunun Şengül'ün hikayesiyle ne ilgisi var? İşte tam da bu. Şengül'ün o genç kalbiyle göremediği, sevgi sandığı şeyle yalnızlık korkusu arasındaki o incecik görünmez çizgiyi yaşadığı acılar görünür hale getirdi. Yani zorluklar onun için hakkı batıldan ayıran bir furkan oldu. Her şeyi netleştirdi. İkinci ilke ise ilahi egemenlik. Yani ne demek? Kaderin, hayatın nihai kontrolü bizim seçimlerimizde değil, yalnızca ve yalnızca her şeyin sahibi olan Allah'tadır. O diler, o yaratır, o yönetir. İşte bu ilke Şengül'ün yaşadıklarına bambaşka bir açıdan bakmamızı sağlıyor. Onun üç çocukla yapayalnız kalması dışarıdan bir çöküş gibi görünse de aslında Allah'ın onu o yanlış yollardan alıp yepyeni ve doğru bir istikamete yönlendirmesiydi. Yani onun bittim dediği an aslında Allah'ın onu yeniden başlattığı andı. Üçüncü ve son kavramımız ise sahte ilahlar. Yani bizi kurtaracağına, bizi tamamlayacağına ya da bizi güvende hissettireceğine körü körüne inandığımız ama aslında hiçbir gücü olmayan her şey. Bir insan, bir makam, para, her şey olabilir bu. Şengül'ün hayatı bu sahte ilahların bir bir nasıl yıkıldığının o kadar net bir örneği ki. Gençken bir erkeğin, bir evliliğin onu kurtaracağına inandı. Bunları kendine birer sığınak yaptı. Ama yaşayarak canı yana yana anladı ki insan insanı kurtaramaz. Tek ve gerçek sığınak Allah'tır. İşte bu acı tecrübe onun kalbindeki bütün o sahte kurtarıcıları kırdı ve gerçek sığınağa, yani Allah'a yer açtı. Ve geldik son bölüme. Tüm bu yolculuğun sonunda Şengül'ün dönüştüğü o güçlü, bilge ve her zerresiyle iman dolu kadını görmeye. Şu tabloya bir bakar mısınız? Dönüşüm o kadar net ki, eskiden ben yaparım, ben hallederim diyen o özgüvenli ama yanılan kadın gitmiş, yerine Allah izin verirse olur diyen tam bir teslimiyet gelmiş. Artık bir insanı yuva sanmıyor, yuvanın ancak Allah'ın rızasıyla kurulduğunu biliyor. Ve en önemlisi, artık yalnız kalmaktan korkmuyor, çünkü Allah'la olan yalnızlığın bile aslında en büyük güven olduğunu öğrenmiş. Peki bu zorlu dönüşüm ona ne kazandırdı? İşte ateşin içinden çıkardığı üç büyük hazine: sabır, tövbe ve teslimiyet. Eskiden birer yük gibi görünen ne varsa şimdi onu ayakta tutan en büyük güçlere dönüşmüş durumda.
Ve sanırım tüm bu hikayeden çıkarılacak en can alıcı, en kilit ders de bu cümlede saklı. Ne zaman ki kula sığındı, insanlara, eşlere, evlere hep kırıldı. Ne zaman ki tek ve gerçek sığınağının Allah olduğunu anladı, işte o zaman küllerinden yeniden doğdu. Sonuç olarak Şengül'ün hikayesi bize şunu fısıldıyor. Eğer imanla karşılanırsa acı sadece bir yıkım değildir. Aynı zamanda bir arınma, bir netleşme ve insanı olgunlaştıran bir araçtır. Bazen en derin yaralar en büyük bilgeliklerin tohumlarını taşır içinde. Peki bu hikaye bittiğine göre şimdi sıra bizde. Kendimize dürüstçe sormamız gereken soru şu. Bizim hayatımızda kurtarıcımız sandığımız, güvendiğimiz, sığındığımız sahte ilahlar neler? Belki bir insan, belki işimiz, belki paramız. Belki de en büyük uyanış işte tam da bu sorunun cevabında gizlidir.